Günaydın. Evet, bugün ne günlerden? Cumartesi, Erdoğan babamız geliyor. Şimdi ne yapacağız? Biz yüzmeye gideceğiz saat. Şu an on buçuk. Ama sizi nereye koyabilirim? Sizi şuraya bırakalım. Ne oldu Yamaç?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Düzenliyor musun orayı?
Siz bence burada iyisiniz. Sizi bir silelim. Ay soyunma, çık dışarı. Çık, ben üstümü değiştireceğim.
Anne değişeceğim.
Neyse üstümüzü değişelim, geliyoruz. Tamam, getiriyorum. Şimdi biz hazırız. Şu kurutmadan çamaşırları götüreceğim içeriye. Baksanıza ne kadar güzel. Bir de şurada arkada tadilat olmasa. Arkada tadilat var. Şimdi dur, sizi şöyle yapalım biz. Şöyle koluma geçirelim. Heh. Böyle iyi oldu. Ee, bu kuruma çalışmamış ki. Ne? Alayım.
Bebe.
Anne. Bu kurutma çalışmamış.
Yemin et.
Kim çalışmamış?
He, suyu falan boş ama.
Kim çalışmamış?
Kurutma.
Çalıştırdın mı?
Şimdi çalıştırdım.
Ya onları şu sele ya da altta yamacın cimnastik taytı var. Onu da çıkarak hemen içine.
Bak. Kaç kilo gördün mü? doksan kilo on dokuz gram.
Aa. Ben böyle her şeyimi çekmeyeyim, dur. Bir durdurayım, çamaşırları halledeyim. Yola çıkınca başlatırım artık. Evet, tekrar günaydın. Şimdi sabah saat on. Şimdi biz yüzmeye gidiyoruz. Hazırlandık. Hadi Yamaç geç arkaya.
Bilmem.
Annemi buldular mı?
Bulamadım. Ee,
Hoppa. Oh, güneş nasıl vuruyor. Oh, şimdi kesildi, okey. Şimdi oldu bak.
Param.
Neyse. Ya yüzmeye girince de yüzmeden çıkınca başlatırım. Yes, biz çıktık. Toplam bir saat falan sürdü.
Aman.
Yoruldum. Su var mı?
He?
Ağzına. Neyse. Eve gidince başlarım artık. Evet. Şimdi eve gittik. Açmayı unuttum. Bak. Kaşınma.
Şey, güzel dur be.
Ee,
Güzel duruyor.
evde açmayı unuttum. Şimdi Yamacı jimnastiğe götürüyoruz. Arkamdaki şahs. Çok yoruldum. Hmm, nasıl yapacağız? Öyle yaparız. Şimdi bakalım gidiyoruz. Hasan Ağa taraflarında ee, kursu.
Keşke bizim...
Jimnastiği. Bakalım oraya gidince açarım gene ya.
Dede.
Otur sen, otur bak.
Gerçi
Dede sana bir şey söyleyeceğim. Benim bu, bu e, şey, senin tabanı açık arabam vardı.
saat bir çeyrek on beş dakikası var. Babamlar gelirken markete girsin, arayalım da onları. Bana bir şeyler lazım. Yarın tatlı yapacağım. Onun da videosu gelir büyük ihtimalle. Gerçi bunu akşama yollarım. Yarın akşam da ya da pazartesi de büyük ihtimalle o tatlı yaptığım videoyu atarım. Ama resimlerini Instagram'da paylaşırım o yarın akşam.
Ta ta ta.
Videosunu pazartesi paylaşırım çünkü anca
Bir şey sonra.
kestiğim kısımlar olur büyük ihtimalle. Ya markete şimdi mi girsek? Ben annemi arayayım, bana para atsın. Evet, kaç tane A yüz birden de yapabiliriz. Bilmiyorum ya, bakarız gene. Bakabiliyoruz şimdi.
Orada.
Evin oradan şeye iniyorsun.
Aşağı Yüncü'nün oraya mı iniyor?
Ee, nasıl anlatayım şimdi sana?
Yüncü'nün oraya mı iniyor?
Dur. Ee, Küncü'nün oraya inmiyorsun.
He.
Hani az önce yoldan döndük ya.
He.
Yokuşu indik döndük.
He.
O yokuştan sola dönüyorsun.
Kavşakta.
Ee, ne yapıyordun oradan? Sola dönüyordun. Hmm.
Önemlidir. Hayatımız, normal hayatımızda da futbol baskı oyunudur.
Bizim yokuşun oradan
Futbol boş alan yaratma oyunudur.
sola döndün.
Futbol geçiş oyunudur.
Dümdüz ilerledin.
Futbol oyuncuların birbirini iyi tanıması oyunudur.
Oradan sağa iniyorsun.
Yani buna çok şey katabiliriz. Galatasaray Futbol takımı e, ligde de son haftalarda zaten bunlardan eksik gidiyor.
Annem tarif eder ya. Hiç hatırlamıyorum. Kaç kere gittim ama hatırlamıyorum.
Dışarıda ben gittim ya.
Ve Avrupa'da da bunu gösterdi ama ben Antwerp karşısında Galatasaray Futbol takımının turu geçmesi gerektiğini
Ay işte hatırlamıyorum. Bakalım. Burada da bitmiş bak şey. Bıçaklar.
Ben
Afişini
düşünüyorum.
biliyorum.
kaldırmışlar.
Hocam bir dakika az kaldı bir Fenerbahçe'ye bakalım.
Ben biliyorum buradan.
Anderlecht eşleşmesi.
Bak burada benim arkadaşım oturuyordu.
Fenerbahçe
Neredeydi? Yani şurada.
Ne?
deplasman yapacak çünkü seri başladı.
Gri bina, binada.
Ben dümdüz
Turu geçmesi ardından ise Rangers Olympiakos.
Ortaokulda. Hala orada oturuyor büyük ihtimalle.
sen dümdüz git, ben tarif edeyim.
Evini değiştirmez. Niye değiştirsin?
Ben yapıyorum yerine.
Manchester Tottenham çünkü turu geçerse karşılaşacak takımlar Galatasaray.
Ben markete de gireceğiz.
Sanki Fenerbahçe
Yamaç girdim, ben karşı markete girerim iki dakika.
daha uzun olabilir gibi duruyor.
Tamam bir bakayım.
Orada
Fenerbahçe takımı ilk yirmi dörde kalması bana göre farklı.
gerçi vardır. Q R'lı bir şey vardır, ödeme vardır.
Bu transferlerin de bana göre bir uyarıdır diyorum.
Cüzdanımı aradım bulamadım ya.
Başarı değildir. Orta sahadaki eksiklikler, farklılıklar gösteriyor.
Senin, Semih hiçbir şeye sahip çıkmıyor ki. Cüzdanın cebinde olur.
Orta sahadaki güç olması lazım.
Veya çantanda olur.
Savunmanın merkezinde oynayan stoper dediğimiz mevkide oynayan oyuncuların daha hareketli, daha çok oyuna katkılar olması gerektiğini düşünüyorum.
Ay şey raftaydı sepetimin içinde. Göremedim. Büyük ihtimalle çekme. Sen çekmeceyi açtım ya, onun anahtarı nerede?
Topu kazanmada geç kalıyor
Bilmiyorum sen aldın anahtarını, ben görmedim.
Allah Allah.
Tabii sen açtın şeyi, ben şey şarj aletleri aldım, kapattın sen.
Fenerbahçe futbol takımı. Bu topu kazanmada da erken hamle yapması gerekir ve oyuncuların temaslı oyuna daha fazla girmesi
Anahtarı nereye koydum acaba?
Hmm.
gerektiğini düşünüyorum. Tabii sonuç ne olursa olsun Fenerbahçe'nin yani yirmi dördüncü sıradan girmesi ve e,
Aa, sen dümdüz dümdüz git.
Of.
Şurada zamanı çok oynuyordum.
Anderlecht güçlü bir takım, Belçika takımı. E, ve Fenerbahçe'nin bu turda
Evet, sen dümdüz git.
Orada su fışkırıyordu.
e, bana göre rahat değil Fenerbahçe playoff turunda sıkıntılar vardır ama
Arılar falan vardı, biz onları ezmeye çalışıyorduk.
Sen dümdüz
yapılan
Ne kadar da
git
transferler var.
vahşi bir
dede.
O transferlerin
insanmışız.
Evet, sen dümdüz git şurada.
e, oynayıp oynamayacağı da önemli.
Güzel ya. Burada otururken daha çok eğleniyordum ben.
Tabii ki müracaat kastettiğim oyuncular falan.
Daha çok arkadaşım vardı.
Eğer yapılan bu transferler oynarsa Fenerbahçe Anderlecht'ten bir adım önde
Git dümdüz git adamın yanında.
Bak işte ha,
diyebilirim.
Yaz
biraz yoğun oldum bak
Çıkacak
tahtaya bir daha.
ya, on dakikamız var ya.
Fenerbahçe'nin karşısına hocam. E, listelerde üç
Erdoğan geliyor ya bugün.
İşte ondan dedim erken çıkamam.
değişiklik hakkı var. E, Talisca var, e,
Her yer tıkalı.
Aa evet, bugün Erdoğan geliyordu bu dünyaya.
iki stoper var, Mimovic geldi.
Çıt sıç.
Dört isim geldi. Fakat bir de zaten listede yazılamamış olan Kostić gibi
Şuradan bir dönsek.
Yani oradan önce zaten gerisi kolay.
Osimhen gibi isimler vardı.
Evet.
Ee, bir de giden oyuncular olursa üç değişiklik Fenerbahçe yine kadro oluşturmakta aynı sorunları yaşayacak gibi de duruyor.
Ya şimdi burada tabii Jose Mourinho teknik adamlar.
Bu tripod çok büyük.
Yani Jose Mourinho e, rakipleri daha iyi analiz eden, öyle biliyoruz biz onu.
Saçımı bırak.
E, ve takımı ona göre
Teyzem ekmek kırıntısı şey yapıyor
Bu
hazırlayan
işte.
amına kodumun çocuğu oraya girilir mi yani?
isimleri de tabii ki onun altında imzası olacaktır belirleyecek U E F A listede.
Evet. Mal gibi gülüyor aramızda.
O bu işleri daha iyi analiz edip e, bu isimleri belirleyecektir.
Victor.
Hocam
O takımında başarılar.
Evet.
Neyse orayı artık bipleriz.
çok teşekkür ediyoruz hocam. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür Uyuyalım, iyi yayınlar.
Gideyim.
Sağ olun.
Ama o...
Evet değerli dinleyenler, konuğumuz teknik direktör Celal Kıvılcı'ydı.
Ya da orada direkt sesi keserim.
Hafta içi
Çünkü bipleme nasıl yapılıyor
Dede ardından
oynanan Avrupa Kupası maçlarını değerlendirdik
tam bilmiyorum. Ben
sağa dön.
kendisiyle.
iyice olduğu kadar.
Bugünün programda ilk maçımızda belirtmiştik.
Birazdan sağa döneceğim.
Apatı Hatayspor ve Antalyaspor
Tamam yavrum.
Sağ.
maçı birazdan başlayacak.
Sonra bir daha.
Ve Apatı Hatayspor ve Antalyaspor mücadelesinin ardından spor gündeminde yeniden birlikte olacağız.
O zaman da ben burada yaparım. Sağa döneceğim, sola döneceğim, sağa döneceğim.
Neyse bir gidelim de. Gidince gene açarım. Şimdi boş boş durmaya gerek yok. Video uzuyor. Yes, geldik. Yamaç kartını alsana. Kartını al.
Geçmiyor.
Bak böyle bir yer.
Ay.
Aa, gerek yok, kalsın. Kal kal, gerek yok.
Abi
İyi sen bil. Hayır, buraya gel. Dedeyi bekle, gel buraya. Ben şimdi şu A yüz bire girerim artık.
O abi bunu tutar mısın iki saniye?
Birazdan. Kıyarlı ödeme vardır herhalde.
Burada.
Yoksa çünkü yandık. Hadi Yamaç yürü. Ben markete girelim. Yani şu yamacı bir sokalım içeriye. Markete giderken gene gelirim.
Yamaç.
Evet, şimdi soktuk yamacı. Şuradan hemen açalım. Google açtık. Limonlu çiz. Ah şey, limonlu bir tat. Hadi gel. Limonlu bir tatlı. Şimdiden buradan spoiler vermeyelim.
Şey un alacağız, un da alalım bir tane.
Un mu?
Beş kilo un alacağım.
Fark etmez. Bununki çok farklı o yüzden. Portakal.
Şöyle beş kilo daha var hemen.
Portakallı bir tatlı yapalım. Ama limonlu da güzel de.
Ha, un al burada.
Dur araba alayım.
Böyle acı.
Bir araba alalım.
Bak bakalım.
Düştü mü? Düştü. Başka?
Şöyle şuraya koyayım.
Böyle bir şey değil mi?
Nereden?
Evet. Kafasını sandalyeden bu yana.
Bakacağım. Bakacağım bakacağım. Hepsine bakacağım. Düşecekmiş gibi geliyor. Şimdi. Aa, tarifi kapattım. Tarifi kapattım.
Bak. Ya şeyler buralarda.
Dede limon mu portakal mı? Limonlu tatlı mı portakallı tatlı mı?
Sen hangi şey olursa güzel olsun da.
Limonlu da güzel de değişik geldi bana.
E, tamam şey dersin.
Bekleyin bir dakika. Okey, tarifi bulduk şimdi. Dur sizi şöyle aşağı indirelim. Okey. Şimdi. Bisküvitler burada. Hmm. Burçak. Şunun teklileri.
Fark etmiyor oğlum. Tek çift fark etmiyor, al bir tane oradan. Al bir tane.
Dört paket çok geliyor.
Yiğit Semih çilek.
Aa, kremalıymış.
He?
Sade lazım. He, şurada gördüm.
Sade şunlar var.
Aynen. Dur dur şu.
Şu da var sade.
Şu.
Al onu bir tane. Şimdi onu nerede lazım? Bunlardan lazım mı?
Yok. Tereyağı var değil mi evde?
Var var tereyağı çok ya. Yeter, yeter.
Ee, labneler.
Gel.
Şimdi labne bakacağız.
Ama şey, güzel bakacağız.
Labne, labne, labne. Labneler belki de dolaplardadır.
He?
Labneler dolaptadır belki. Sucuklu ceviz.
Yani.
Düşmeyin lan. Siz lazımsınız. Şimdi. Hmm. Allah Allah, labneyi bulamadım. He, gördüm karşıda. Evet şimdi. Şuradan.
Üç paket labne alıyoruz. Taze peynir.
Taze peynir.
Heh, buldum. Bir paket de sürülebilir taze peynir alıyoruz.
Şey, kaşar falan değil mi?
Tatlı, aa, tatlı da lazım değil. Bir paket krema. O krema var mıydı evde? Annemi bir arayalım.
Al bir tane.
Bir tane de krema alayım. Krema var mı diye soracaktım da. Tamam. Tamam. Ben yanlış almışım. Taze peynir değil, beyaz peynir alacağım. Pınar'ın beyaz peyniri. Ee, bir dakika dur. Ee, yumurta var, vanilya var, nişasta var, un var, limon var, su var, nişasta var, şeker var. Zerdeçal var mıydı evde? Vardı sanki.
Ben var herhalde.
Var.
Bilmiyorum ama.
Aynen var. E o zaman bu kadar mı?
He?
Bu kadar herhalde. Gene de bir bakalım farkından mı? Okey, okey.
Dondurma mı bir tane?
Tereyağımız var. O var.
He?
Var.
Dondurma mı bir tane?
Bence alma yamaç şey ya, kış bir de. Ama siz yiyecekseniz al.
Hayır ben sizin için diyorum oğlum.
Tarifte süt var mıydı? Sanki süt yoktu. Aynen, şeker yok. Okey. Bir de krem şanti hazırlarım. Limon sulu. Üstüne desen olmak için. Hmm. Tamam, başka bir şey kalmadı. Hadi ödeyelim çıkalım.
Hadi bakalım. Arabaya koyalım bunları. Oğlum bak be.
Hı.
Bir şey almışsın al. Şey yamacı da al.
Yok. Aa, yüz on lira. Neyse boşver. Var evde.
Hayır. Şimdi şeyden çıkınca yemek için çikolata ya. Kek, ne istiyorsun? Al orada.
Şu an buradan bakıyorum da.
Şundan alalım üstüne koymak için. Limonlu.
Tamam al bir tane al ya bir tane. Bir tane.
Bir tane yeter ya. Hepsini komple kaplamayacağım.
Ya sen şimdi de yamaç şiir. Sen yersin yukarıdan. İki tane var. Çikolata nasıl alalım?
Tamam, benim bir şeyim kalmadı.
Şey çikolata alacağım acaba. Kendin al.
Yamacı çikolata mı?
Tamam öyle al. Burada bunlar var.
Bu saklı köyün birini yer ya.
He?
Bu saklı köyün birini yer. Neyse ödeyelim de. Aşağı.
Altına alalım.
Şimdi ödedik çıktık. Tripod yamulmuş. Onu düzeltiriz.
Bagajına koyalım.
Bagaja mı? Tamam.
Şimdi yamaç şimdi onu şey yapalım.
Hop. Heh. Şimdi saat kaç? Saat biri kırk dört geçiyor.
He?
Saat daha biri kırk dört geçiyor.
Tamam.
Saat iki buçukta çıkacaklar.
Tamam. Şey yaparız.
Daha çok var.
Olsun. Hadi bir arabayı var.
Neyse çıkınca açacağım çünkü içeride çekim yasak.
Arabayı koyayım
Hala bekliyoruz. Çıkmadı. Daha çok var. Saat kaç? Daha yirmi altı dakika falan var. Bekliyoruz. Vallahi çok sıkıldım. Evet şimdi bıraktık çıktık yamaç.
Onun çikolata.
Ha?
Neredeysin al çikolatayı?
Aynen. Bu niye sallanıyor? Çünkü sıkmamışlar. Ha. Elime kıymet atmış. Onu evde çıkaracağım. Hadi bakalım.
Ben annemi
Geç arkaya. Hoppa.
Anne.
Ne nerede?
Ne?
Çikolata.
Çikolata evde.
E, evde yiyeceksin.
Çikolata, çikolata nerede?
Evde yiyeceksin çikolata evde.
Evde.
Çikolata nerede?
Evde.
Arabanın arka bagajında.
Göster be.
Tamam bagajda bagajda.
Şunu birazcık daha gidelim.
Ben de on tane mi aldın?
He.
En sevdiğim
Bak.
ç ç ç ç search search
Gözükmüyor ki. Gözükmez de şurada işte. Şurada.
Keşke iki tane alsam. Ede sende neden bu var?
Yani bayağı silecek çıkmış ya.
Bu araba ne kokuyor?
Neyse yapacak bir şey yok. Bilmem ne kokuyor.
Kafam kokuyor.
Neyse bakalım şimdi yola gidiyoruz. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Ama artık yapacak bir şey kalmadı. Burada bitirelim. Ee, tatlı vlogunu da bugün çekeceğim ama ya pazar ya da pazartesi paylaşırım, anca hallederim. Bu videoyu paylaşacağım. Pazartesi büyük ihtimalle. Efendim. Geliyorum.
Gel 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 gel.
Neyse bugünlük bu kadar.
Hemen gel sen bir şey yap.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. beş kişi.
On kişi bir.
Bay bay.